Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ma- e, Minecraft'ın e, üçüncü sezon iki üçüncü bölümüyle beraberiz. E, arkadaşlar bugün e, videoya girdim. Bir garip bir şeyle karşılaştım. Yani ne şu şunu bulmuştuk ya, şu e, girdi mi bir şey şu e, şu bakın Raw Iron diyor ya şu alt tarafta. Onu bulmuştuk. Ben onu şey diye Gö e, ben onu direkt demir diye biliyormuşum. Meğersem o ısıtılıyormuş. Çok hayal kırıklığına uğradım e, görünce. Dedim de, e, bu neyse dem, e, bu böyleyse demir nerede diye bayağı da aradım. Meğersem ısıtmak gerekiyormuş arkadaşlar. E, çünkü Minecraft'ı değiştirdiler bayağı bir sürü şey ekledikleri için. Yani o yüzden arkadaşlar ben bir şaşırdım. Allah'tan madenmiş. Bunlar burada pişe dursun. Dışarıya da çıkasım yok. Yağmur yağıyor. Dedim ve çıktım. Çok şey var. Şunlar pişsin arkadaşlar. Onları bekliyorum. Yağmur da durmuyor. Kendime bir demir set yapasım var ama demir sete yetmeyecek büyük ihtimalle. Chest plate falan yaparım en kötü ihtimal. O zaman o e, pişince gelir, gelirim, geleyim ben. Pişireyim. Evet arkadaşlar, e, bu copper denen madeni de ben pişirdim. Hatta şunu alalım şuraya koyalım. Biraz da kömür topladım ben o sırada. Ben bir bakacağım şu copper denen madenden neler yapılıyor. Demirden zaten neler yapıldığını biliyoruz. Bu değil de bir dakika bir dakika. Hayır oğlum. Hı. Bu buradan bir şeyler yapılıyor mu? Bu yapılıyormuş. Bu yapılıyor. Bloğuyla o e, ben şunu yapacağım. Şu hoşuma gitti gitmedi değil.
Üste merdiven Allah. Üste merdiven çekeceğim arkadaşlar. Bu arada şunu da boşluğa koymuşum. Böyle şunu anten gibi yapıştıracağım. Olmadı. Bunu da mı blok koyayım daha ne istiyorsun ya? Buraya yıldırım çarpıyor arkadaşlar. Güzel oluyor. Ben seviyorum. Evimin tepesine koymak biraz kötü, sakıncalı bir iş olsa da. Arkadaşlar ben birazdan maden toplayacağım. Şu demirlerimi, memirlerimi, odunlar kalsın. Çubuğu, şunu, kömür işime yaramaz. Ee, şu, şunu alalım. Biraz stick yapmam gerekiyor arkadaşlar. Çubuk. Tamam, şunları alalım şimdi. Ee, şimdi arkadaşlar bir tane gaz, kazma yapacağım. Kazmayı niye gene taştan yapıyorsun diye sormayın, bilmiyorum. Canım yapmak istiyor. Stick de tamam. Odun, odun dursun. İhtiyaç olmaz diye düşünüyorum. Yemek dursun yanımızda biraz. Stick zaten dursun. Bunlara ihtiyaç yok. Şunları direkt at. Şimdi buradaki bütün her şeyi envantere al. Bir bu kalmış. En sonunda şuradan bir tane biraz kömür alacağım.
Kömürle de birazcık e, stick depo stick almadım ha. Buradaymış. En son biraz şunu kömürlerle biraz e, fazla yapmış olabilirim. Olsun, bir şey olmaz. Gidebiliriz. Maden aramamız lazım. Biraz daha demir bulmamız lazım arkadaşlar. Ee, eşya meşya yapacağız. Şu an demir eşyalar yapabiliyorum. Kullanmak istemiyorum demirleri. İhtiyaç olur diye. Koyun, küçük koyunlar var burada. Bu arada acıkmışım ben. Biraz daha acıkayım, yiyeceğim. Yoksa fark ettiyseniz canım yarıya düşmüş sayılır, yarıya düşmek üzere. Da bir, iki, üç, dört, beş düşmüş bile. Ve ben niye bir tane maden bulup içine girmiyorum bilmiyorum. Niye girmedim bir madenin içine? Şurada biraz maden gördüm. Şey, demir falan gördüm. Orada ben yavaştan şu yemeği yiyeyim. Çok iyi, sekiz demir. Bunları pişireceğiz. O da aklımda. Bunu yapmasam olmaz, özür diliyorum.
Şu olmaz zaten yol oluşmuştu var ya, şu üstündeki toprak olmasa. Ben de diyorum niye ölmüyor bu? Niye bu kadar zor öldü? Çok yakından örümcek sesi geliyor. Bu arada arkadaşlar yarım saattir konuşmadım. Çok kusura bakmayın. Yani zombiyle falan savaştım. Bayağı da demir varmış burada. Şimdi fark ettim konuşmadığımı, valla korku tırsm, tırsm, e, korku tırsmak içindeyim yani, tırsıyorum ikide bir. Ben şu demirleri toplayayım arkadaşlar. Ve yavaştan videomuzun da sonuna gelelim diyorum. Bu kadar mı demir var ya burada?
Arkadaşlar siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama vallahi çok garip bir görüştü ama şunu da elmas sandım. Neden öyle sandım bilmiyorum. Eve gidelim ve videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Köşeden köşeden hiçbir zombiye falan bulaşmak istemiyorum. Burada da lavımız var, hemen gideyim uyuyacağım. otuz tane demir şu an bize kesin attı yeter. Zaten on sekiz tane de var. Etti kırk sekiz. Her türlü yeter bize bu demir diye düşünüyorum. Ve yavaştan videomuzun sonuna gelelim diyorum. Kanalıma abone olmayı, video beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Ee, arkadaşlar. Diğer videodaki gibi arkadaşlar yapacağımız bir sürü şey olmadığı için o kadar uzun sürmüyor. Dışarıda zombiler falan yanıyor. O yüzden videolarımız daha kısa oluyor. Bence böyle daha güzel, kısa falan. Ee, unutmadığım sürece bu seriyi de atmaya devam edeceğim arkadaşlar. Ee, bu, bu arada arkadaşlar videonun bir kısmında da konuşmadım. Onu fark etmedim. Çok kusura bakmayın. Videoda olduğumu falan unuttum. Ee, örümcek sesi falan geliyordu. Bayağı tırstım. Neyse kanalıma abone olmayı diyor. Ben ve e, abone ol, kanalıma abone olmayı diyor. Ben ve like atmayı unutmayın. Konuşamadım. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın diliyorum. Bay bay.